Kur'an'daki en uzun sure hangisidir?
Bakara.
Doğru. Hangi sure Kur'an'ın kalbi olarak bilinir?
Yasin.
Doğru. Hangi iki sure sığınma duası olarak bilinir?
Felak Nas.
Doğru. Kur'an-ı Kerim'in hangi suresi Bismillah'la başlamaz?
Tövbe suresi.
Doğru.
Ya hayır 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 hayır.
Allah'ın birliğini açıklayan sure.
Ehad şey şey İhlas.
Ne? Ne? Doğru. <laughs> Kur'an'da bahsedilen cennetteki nehrin adı.
Cennet. Şey Kevser.
Doğru. Kur'an'da en çok hangi peygamberin ismi geçer?
Sıra büyük. Hazreti Musa.
Doğru. Kur'an'da kaç peygamberden ismen bahsedilir?
Yirmi beş.
Doğru. En uzun ayet hangi surede geçer?
Bakara.
Doğru.
Ya hayır hayır.
<laughs> Kur'an'da ismi geçen tek sahabe.
Zeyd bin Harise.
Doğru.
Doğru.
<laughs> Kur'an-ı Kerim'de her ayetinde Allah lafzı geçen sure.
Kafayı koy.
Mücadele süresi.
Doğru. Oruç Kur'an'da hangi ayette geçer?
Sağım sağım sağım. Bakara Bakara.
Kaçıncı ayet? Kaçıncı ayet?
Allah!
yüz seksen üçüncü ayet abim.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın.